Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Türkçe öğretmeni Süleyman Duran. Bugün sizlerden gelen istekler doğrultusunda 7. sınıf 2. dönem 1. örnek yazılı sınav çözümü videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet, malum Mart ayının son haftası yazılı haftasıdır. Ben de bu haftada yapacağım bütün yazılılarımı. Öğrencilerden gelen istekler doğrultusunda kayıtsız kalamadım. Söz verdiğim gibi bu haftaya yetiştirdim. Sizlerle birlikte 7. sınıf 2. dönem 1. yazılı örnek sınavını çözeceğiz. Hadi gelin isterseniz vakit kaybetmeden başlayalım. Evet, şimdi diğer tüm Türkçe öğretmen arkadaşlarım gibi ben de burada bütün sınavlarımda bir metinle başlıyorum. Metinden hareketle 3-4 soru soruyorum arkadaşlar. Ondan sonra da işlediğim yerlerden boşluk doldurma, tablo doldurma, işte parantez içinde ne bileyim doğru yanlış, A, B, C, D şıklı, çoktan seçmeli sorular soruyorum. Yine bu sınavda da birçok farklı soru tipi var. İsterseniz hadi gelin parçayla başlayalım sevgili arkadaşlar. Evet, bir parça. Dünyada kullanılan sisal bitkisinin, hemen soruyorsun şimdi kafandan sisal bitkisi ne demek diye, parantez içinde veriyoruz sana. Büyük yapraklı, bol elyaflı, dokumada kullanılan bir bitki. Sisal bitkisi arkadaşlar. Büyük kısmı Yukatan'da üretilirmiş. Bu bitki taşlı, sert ve faydalı organik maddesi az toprakta yetişirmiş. Bir süre önce bir Amerikan şirketi Florida'da sisal üretmeye karar vermiş. İyi bakılmış, mükemmel açılmış bir araziye bitkinin tohumu atılmış. Vakti gelmiş, bitki büyümüş. Amerikalılar sevinmişler. Yaşasın, sisal ticaretini Yukatanların elinden aldık diye düşünmüşler. Mahsulü biçmişler ve yaprakların içinde bulunması gereken elyafı aramaya başlamışlar. Fakat o büyük yapraklarda bir gram bile elyaf bulunmadığını görünce hayrete düşmüşler. İşte o zaman mesele anlaşılmış. Hayatının kolaylaştırılması bu bitkiyi mahvediyor. Bu bitkiyi değerli kılan nasıl elyafı ise insanı değerli kılan da karakteridir. Wow, gerçekten güzel bir metin arkadaşlar. Evet, şimdi birinci sorumuz. Amerikalıların sisal üretmeye karar vermesinin sebebi nedir? Nedir arkadaşlar? Parçada söyledi. Sisal ticaretini Yukatanların elinden almak. Hadi gelin yazalım. Sisal ticaretini Yukatanlıların elinden almaktır. Biri yaptık, 6 puanı cebimize koyduk. İkinci soru. Diyor ki bu metne uygun bir başlık yazınız. Şimdi başlık herkesin düşüncesi, görüşüne göre farklı olabilir. Sıkıntı yok ama parçayla alakalı olacak. Mesela ben sonundan etkilendim. Dedim ki benim başlığım zorlukların değeri olsun. Sen buraya sisal bitkisi yazabilirsin. İşte Amerikalarla Yukatanlar arasındaki sisal bitkisi, işte insanlıktaki karakter önemi var. Her şeyi yazabilirsin. Yani bu sana kalmış. Bunun bir tane doğru cevabı yok. Kişiden kişiye değişir. Yorumdur bu yani. 3. Metnin ana düşüncesi. Bakın bu çok önemli. Ana düşünce bir cümle olmak zorundadır. Ana düşünce bir cümleyle metni özetlemek zorundadır. Söylendiği zaman orada mesajı vermek zorundadır arkadaşlar. Benim ana düşüncem şu şekilde. Hayat yolunda yazarken sallayabiliyorum telefonu, kusura bakmayın çünkü tripod maalesef etkileniyor yazıdan masada olduğu için. Hayat yolunda karşımıza çıkan zorluklar, bizi güçlendiren, olgunlaştıran ve yetiştiren fırsatlardır. Evet, bizler bazen zorluklara isyan ederiz. Gerçekten lanet olsun deriz. Her türlü şeyi yaparız ama o zorluklar bizi aslında biz yapan şeylerdir arkadaşlar. Ben bunu yazdım. Sizler başka şeyler yazabilirsiniz tabii ki. Dördüncü soru diyor ki Amerikalılar sisal bitkisinden neden elyaf elde edememişlerdir? Çok basit, çünkü bitkiyi yetiştirirken iyi baktıkları için, her türlü koşulu sundukları için bitki zorluklarla mücadele edemiyor ve elyafı üretemiyor. Şöyle yazalım o zaman. Bitkiyi yetiştirirken Her türlü koşulu sundukları için bitki zorluklarla mücadele edememiş ve elyaf üretememiştir. Ve elyaf üretememiştir. Evet arkadaşlar, gerçekten de üretmek için, bir şeyleri başarmak için zorluklarla karşılaşmamız gerekiyor ki değerini bilelim bazı şeylerin. Evet, şimdi 5. soru. Artık parçayı bitirdik, puanları topladık. 5. soruda diyor ki anlamları verilen deyimleri metinden bulup boşluğa yazınız. Evet, yine metne bir bakış atacağız. Şimdi bir şeyden mahrum etmek nedir arkadaşlar? Nedir? Elinden almak. Zamanı gelmek, süresi dolmak, yani vakti gelmek. Metinde bunlar var. Bir sorunu karara bağlamak, kararlaştırmak, yani çok basit, karar vermek deyimi. Şaşı kalmak, şaşırmak, metindeki anlamıyla hayrete düşmek. Bakın 8 puanımızı buradan hop diye aldık değerli arkadaşlar. Evet, 6. soru bir test sorusu. Bu cümledeki altı çizili deyimin cümleye kattığı anlam aşağıdakilerden hangisinde vardır? Böylesine inceleyip sık dokuyan biriyle ilk defa çalışıyorum. İnceleyip sık dokumak yani araştırma, inceleme yapan kimse. Araştırma, inceleme yapan demektir arkadaşlar. Hemen bakalım A'ya. A. Konuyu tüm ayrıntılarıyla araştırmadan karar vermezdi. Bakın, inceleyip sık dokumak yani ayrıntılarıyla araştırmak. Bakın direkt A seçeneği karşıma çıktı. Doğru cevap A. Otomatikman işaretliyorum. Gerisine bakmaya gerek yok. 7. soru. Aşağıdaki cümlelerden öznel yargı bildiren başına Ö, nesnel yargı bildirenlerin başına ne yazınız? Öznel kişiden kişiye değişen, ispatlanamayan, nesnel kişiden kişiye değişmeyen, ispatlanabilen şeylerdir. 5 yaşında sarışın, mavi gözlü, sevimli bir çocuk içeri girdi. Kime göre sevimli? Bana göre o zaman öznel olur arkadaşlar.
Küçük kız elindeki hediye paketini annesine uzattı. Burada bir yorum var mı? Yok. O yüzden burası sevgili arkadaşlar nesneldir. Adana Akdeniz bölgesinde bulunan güzel bir ilimizdir. Güzel dediği için öznel olur. Çünkü bana göre Adana güzel olmayabilir. Ezgi'ye göre güzel olabilir. En güzel bayramlar çocukluk dönemlerinde yaşananlardır. Bence yaşlılık döneminde yaşananlardır. Kişiden kişiye değiştiği için öznel. Şehrin merkezine kurulan Gezici Sirki gezdik. Evet, bakarım şehrin merkezinde kurulmuş mu? Kurulmuş. Nesnel derim arkadaşlar. Devam edelim. Aşağıdaki dizelerde hangi sanatların kullanıldığını bularak karşılarına yazınız. Tamam. Sevgiliyi karşıda görünce boynunu eğdi mor menekşe. Vay, boynunu eğmek normalde insana ait bir davranıştır. Çiçeğe verildiyse kişileştirme diyorum arkadaşlar. Sevdan bir yıkıcı kuştur yüreğimde. Gümbürder zulme karşı kılıç, kalkan gibi. Sevdayı kılıca kalkana benzetti sevgili arkadaşlar. Bir cefam vardı bin oldu. Aktı gözüm yaşı sel oldu. Hadi canım, gözün yaşı sel olacak. Burada abartma var arkadaşlar. Bunları zaten 7. sınıfta değil 5'te 6'da gördünüz, biliyorsunuz. Basit söz sanatları. Dolan kara toprağı dolan, ulaş yeryüzüne ak tohum. Burada ne var? Kara ve ak zıttır. Bunun adı neydi sanatlarda, söz sanatlarında? Tezattı, yani karşıtlık sanatıydı arkadaşlar. Geldim ben buraya tezat yazdım. İlk sayfayı bitirdim. Hemen arka sayfaya geçiyorum. Arka sayfada 10. soruyla devam ediyorum. Diyor ki burada aşağıda yer alan cümleleri, anlam özelliklerini tabloya işaretlemeniz. Neden sonuç, amaç sonuç, koşul sonuç. Tamam. Gözleri ağrıdığı için televizyon seyretmedi. Neden televizyon seyretmedi? Çünkü gözleri ağrıyordu. Ben buna neden sonuç derim arkadaşlar. Islanmayayım diye şemsiyesini açtı. Islanmamak amacıyla şemsiyesini açtı. Yani amaç sonuç. Küresel ısınma arttığından orman yangınları yaşanıyor. Şuradaki danı gördüm. Bu nedenin danıdır. Neden sonuçtur arkadaşlar. Sizi dinlemek için İstanbul'dan geldim. Ben burada niye geliyorum? Amacım ne? Onu dinlemek. Amaç sonuçtur. Çocuklar sevildiklerini hissetmezlerse, S'yi gördü benim öğrencim, dedi ki koşul sonuç, çok güzel. Devam. 14. soru. Aşağıda tabloda verilen cümlelerde yer alan altı çizili fiillerin anlam özellikleri, yani iş, oluş, durum. 7. sınıfın en basit konusu. Buna bakacağız. Onuyu kabul ediyorsa İş. Onuyu kabul etmiyorsa, durum zamana göre değişiklik varsa, bir değişim meydana geliyorsa oluştu arkadaşlar. A. Bu yıl havalar sıcak gittiği için meyveler erkenden kızardı. Kızarma eylemi zamana göre değiştiği için oluştur. B. Uyarıyı duymadığı için kapıyı hızla kapattı. Onu kapattı olduğu için arkadaşlar iştir. Küçük çocuk yatağa yatar yatmaz uyudu. Onu uyudu olmuyor. Durumdur. Ödevini bitirince istediğin kadar dinlenirsin. Dinlenirsin. Onu dinlenirsin. Olmuyor arkadaşlar. Durumdur. Evin önünde uzunca bir süre arkadaşını bekledi. Onu bekledi olduğu için iş kılış fiildir arkadaşlar. Devam edelim. Hemen şöyle gözüksün iyice. Aşağıdaki cümlelerde verilen fiillerden haber kipiyle çekimlenenlerin sonuna H, dilek kipiyle çekimlenenlerin sonuna D yazınız. Tamam. Haber kipi biliyorsunuz zaman bildirir. Şimdiki zaman, gelecek zaman. Bunun gibi zaman ifadeleri haberdir. Bir de zaman bildirmeyen dilek kiplerimiz var. İşte istek, gereklilik tarzında bunlar da dilek kipidir. Gelin birisiyle başlayalım. Yüzünde bir mutluluk ifadesiyle başını kaldırdı. Kaldırdı. Buradaki d, dili geçmiş zaman yani görülen geçmiş zamandır. Haber kipidir arkadaşlar. H'yi yazdım. Kitabı büyük bir hevesle okuyacaklar. Ecek acak haber kipidir. Yarın sabah erkenden burada olmalısın. Melimalı gereklilik kipi yani dilek kipi. Keşke siz de tatile bizimle gelseniz. Dilek kipi şart. Akşam için annemlere yemek yapıyorum. Yor şimdiki zaman yani haber kipidir sevgili arkadaşlar. 12. soru. Aşağıdaki cümlelerde yer alan altı çizili fiillerin kip ve kişisini yazınız. Yazalım. Bu şarkıyı söyleyen grubu çok seviyorsunuz. Şimdi yoru gördün. Şimdiki zaman dedin. Tamam. Peki kişisini bulacağız. Siz seviyorsunuz. Ben sana biz siz yani şimdiki zamanın ikinci çoğul kişisi. 2. Her akşam kendine bir saat vakit ayırır. Ir, ir, ur, ür neydi? Geniş zamandı. Yazdım kafam karışmasın bir dursun geniş zaman. Ayıran kim? O yani geniş zamanın üçüncü tekil kişisi değerli arkadaşlar. Bu akşam ben de sizinle sinemaya geleyim. Geleyim E var. Nedir bu? İstek kipidir.
Yazdım istek kipini. Geleyim diyorsa, ben diyorsa istek kipinin birinci tekil kişisi. Birinci tekil kişi. Çocuklar bu sabah erkenden kalkmışlar. Mış. Nedir arkadaşlar? Evet, geçmiş zaman. Mişli geçmiş zaman. Geçmiş zaman. Geçmiş zamanın. Kalkmışlar diyorsa onlar, ben sen o biz siz onlar. Yani geçmiş zamanın üçüncü çoğul kişisi değerli arkadaşlar. Derslerimize günü gününe çalışmalıyız. Melimalı gereklilik kipiydi. Gereklilik kipiydi. Kim çalışmalı? Biz, yani ben sana biz siz onlar, gerekli birinci çoğul şahıs kişisi. Tamam mıdır? Bir sıkıntı var mı? Bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Devam edebiliriz arkadaşlar. Aşağıdaki cümleleri inceleyip büyük harfinin kullanımı doğru ise cümle başına D, yanlış ise Y yazınız. Tamam. Ay dünyanın etrafında dönüşünü 27 gün 8 saatte tamamlar. Bakıyorum ay dünya. Tamam, bir sıkıntı yok. Ben buna doğru diyorum arkadaşlar. 1986 yılı 28 Ekim Salı günü Kırıkkale'de doğdum. Bir sıkıntı var mı? 1986 yılı 28 Ekim Salı günü. Aa, dikkat. Gününün G'si niye büyük arkadaşlar? Küçük olması gerekirdi. Hemen geldim buraya, yanlış dedim. Bakkal Rüstem amca çocuklara dondurma ısmarlıyor. Bakkal Rüstem amca, bir sıkıntı yok. Doğru. Bu ürün en çok Doğu Avrupa'da üretilir. Yön ifadesi özel ismin solundaysa, önündeyse büyük yazılmak zorunda. Burada yanlışlık var. Sadece özel ismin sağındaysa, Avrupa'nın doğusu deseydi o zaman küçük yazılırdı arkadaşlar. Güneş en güzel Tuz Gölü'nde batar. Tuz Gölü G büyük T büyük. Doğrudur, bir sıkıntı yoktur. Evet. Şimdi bakın, genellikle Türkçe öğretmenleri şunu çok sever. Kompozisyon yazdırmayı, metin yazdırmayı, yorumlatmayı, özellikle yazınızı görmek, düşüncenizi görmek, anlamda çözümlemeyi, yorumlamayı görmek için yaparlar bunu. 10 puanlık bir soru var. Diyor ki aşağıdaki görselde anlatılmak istenenleri kısaca yorumlayınız. Bakın bu görselde arkadaşlar herkes farklı bir şey yorumlayabilir. Ama gördüğümüzü yorumlayacağız. İnsanlar bir tane yolun başında sıra bekliyor. Bu yol bu kadar sıraya rağmen karışık, dolambaçlı, virajlı, uzun bir yol. Bir de bir kişi var, diyor ki gelin burayı yıkalım. Buradaki yol daha kısa, daha güzel. İşte sen bunu güzelce Bir cümle, iki, üç cümleyle güzelce özetleyebilirsen hoca sana 10 puan verir. Buradaki yorumu hoca önemser arkadaşlar. Ben de önemserim. Önemli olan mesajı almak ve vermektir. Evet, 7. sınıfların ikinci dönemindeki birinci örnek sınavı bu şekilde bitmiş oluyor. İnşallah faydası olur. Başka videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.